Space Marines.
Ne haber kanka? Burada bir şey var mı? Yok. Hadi gençler gidiyoruz. Gelin.
Word from the second Recce.
Devam ki. Evet, bir objektif daha completed.
Another horde of the Greenskins are headed here from the south.
Bak şimdi bak. Aferin, böyle ayağa kalkın.
Wretched stuck a knife in Soul's throat two nights ago.
Ah kardeşim benim be. Sen niye kalkmıyorsun?
Aye.
Bir kadın sesi gidiyor ama bulamadık hala.
Aye, Lieutenant.
Abi şu ortama yak. Ortama bak ya. Ortama yak diyorum. Aha. Bu manita herhalde. <laughs>
Thank the Emperor.
Ne demek kral? Şey ne demek canım? <laughs>
Second Lieutenant Mira, two hundred and third Cadian Regiment.
Sen, tamam indir indir elini indir. Öyle şeyler yapmana gerek yok biliyorsun.
Captain Titus of the Ultramarines.
Ben egolu bir insan değilim.
You are in command.
I'm all that's left, my lord. Unless my commanders rise from the grave.
Lord o değil lan benim.
So far they seem content to stay put.
O değil ben. Hah.
Lieutenant, the scouts have returned to forward base.
Sen az bir sus be.
How many?
Two.
How many two?
Damn. I sent out ten.
Damn. Ela gözlü.
That damn gun. We don't have the numbers to make an assault, and as you might have seen, it's shooting down all our support vessels.
Kadınları da eksik etmemişler ha. İyi iyi.
That is why we are here.
Kaşlar maçlar alınmış. Savaştayız ama olsun.
Leave the gun to us.
Come with me then.
<laughs>
I should warn you, my lords.
Kulaklığına bak.
We've got a slight orc problem down here.
Tamam. Evet, savaşa başlıyoruz herhalde. Şöyle bir ilerleyelim. Şu kapıdan gideceğiz. Belli oldu. Aç burayı. Nereye? Ha buraya. Ha bir şey var burada, dur.
Genetic scan complete.
Ne verdi bana?
Adeptus Astartes.
Ha bu şey herhalde.
Access authorized.
Dur bakalım. T'ye basarak herhalde bu sinir modu. Ha, free mod. Aynen aynen. Tamam.
What do you know of the Titans on this planet?
Sinir modu.
Only that our troops were sent to guard the Titan Invictus at Manufactorum Ajakis.
Gidiyoruz, tamam. Sakin.
But that was two weeks ago, and we've lost contact with them.
We need to reach that Titan.
Şu an İngilizce bilenler çıldırıyor ya.
Your fastest route is across the rail bridge behind the gun complex.
<laughs> Bilmiyoruz ama yapacak bir şey yok şimdi yani.
It leads directly to the western gates of the Manufactorum.
Sen dördüncü sınıftan beri İngilizce... Neyse bir şey demiyorum. Evet. Devam ki. Hadi beyler hadi seri koşun.
Get me that field manual. Stuck on bloody Forge World and not a single tech priest in sight.
Aferin, yerinizi alın. Ne yapıyorsunuz lan orada? Helal. Devam. Hikayesi çok fazla şey değil de böyle. Oynaması bayağı zevkli bence. Kesinlikle oynamanız gerekiyor. Oy şuna bak. Aha org indi içinden. Truva atı gibi lan bu.
Form a damn firewall!
Ee, Gel. Başka var mı? Gel. Gel bir T'yi deneyelim sizin içinizde.
Oy, T'ye gücünü görüyorsun değil mi? Fury mod. Gel abi. Parçaladı. Ama Fury mod gitti şu an. Neyse sıkıntı yok babuş. Biz her zaman yaparız bir şeyler. Ver coşkuyu, ver coşkuyu. Okey. Şimdi şuraya doğru gelin. Bu ne lan? Oy, yarısı gitmiş adamın. Şurada neyimiz var bakalım? Grenade. Grenade'i ver. Ammo'yu da ver. Devam. Burada bir şeyimiz yok. Evet. Selamun aleyküm. Ben geldim. Koş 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 koş. Hop. Ateşler yanardı. Biz seninle her gün sevişirdik. Haydi bakayım. Lan bomba bomba dur. Ee, sen mi attın onu? Fury modu hala dolmadı. Burada da bir şeyimiz yok. Gel gel. Gel aslan gel. Hop. Oo. Peki buraya bir bombamız yok mu? Bence var. Fury mod dolmadı hala ve öldüler zaten. Uzaktan sıkan vardı. Ne oldu? Öldü mü o? Ölmüş ya. Dayanabilir mi? Asla. Koş. Geldik geldik geldik. Lan ne var? Oy geliyorlar bak. Peki peki dur. Yukarıda sıkanlar var. Onları bir indirelim. Aa dur dur. Bak şimdi. Oy şuraya bak. Hadi gelin lan. Gel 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 gel. Şaka yaptım abi, gelme gelme. Dur lan dur dur dur. Ay Space Marine kadar kafanıza taş düşsün be. Gel güç modunu açtım hadi. Come on baby. Ananı satayım. Dur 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 dur. H P'm çok azaldı. Kalkana bak. Evet dolduğuna göre devam edebiliriz. Parçaladık da hala geliyor bunlar. Şu yukarıda bir şeyler var ya. Onları bir halletsin. Heh. Tamam bitmiş.
The orcs hold the trenches beyond the ruins and the battlements beyond that.
Oy dur. Öl artık. yüz mermimi yedim be.
The orcs took it almost as soon as we got here, nearly two weeks ago.
Koşun beyler. Pardon canım, sen buradaydın değil mi?
Our unit was the only one to make landfall before they gained control.
Pardon pardon sorry.
Now none of our ships can get past the gate.
Evet çıkalım şu eve. Herhalde burayı koruyacağız bu sefer. Oy bağımlılık yapıyor bu oyun ya. Buradan değil. Peşimden gelme lan, öbür taraftan gitsene. İnsan biraz akıl böyle aklını kullanır. Bu nedir ya?
Evet. Şöyle bir ilerleyelim abi. Buralarda hiçbir şey yok. Evet, burada bir şey daha veriyor bize. Bakalım ne verecek.
Weapons authorization confirmed. Access granted.
Pick up diyor. Hmm. Ha tamam, bu sniper tarzı bir şey. Bakın abi. Şöyle yapıyorsun. Ateş. Devam. Bunun mermisi az ama az kullanacağız demek. Evet, şeyle manita ile geldik buraya yine.
That's where the orcs breached the gun battery.
<laughs>
We haven't been able to make it inside the wall. There just aren't enough of us.
You have survived this long on your own, Lieutenant.
Oğlum bakışların normal değil senin ha.
You have done well. But you are no longer alone.
Aslan ekmeğindesin yine.
We will retake the gun. You will get your reinforcements.
Evet, bizde de ne kase varmış be.
I'll hold you to that.
Kızda değil pardon, bizde bizde. Karışıklık olmasın. Dur şimdi. Evet, yine bir şeyleri kaptık. Hadi bakalım.
We're heading back to the command post, Captain.
Citizens will be turned away from medical facilities in
Good luck.
Evet, devam mı ediyoruz?
thirty, thirty-four.
Tamam, şunları fulle.
Injured workers should seek treatment in Sector forty-six.
Gel. Evet, bir savaşa daha hazırız. Gelin bakalım.
Shoot those humans!
Ne yapıyorsun kanka?
Smash those space!
Workers
E ben ben buradayım diyeceğim. Dur sakin ol.
Orcs on the high ground.
Nereden sıktı o?
for emergency disruption of production.
Şuradasın. Kafasına tek.
Kill an orc!
Öl artık. Kim sıkıyor bana ya? Tamam süper. Bak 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 bak. Oy ne güzel patladın sen be. Yerim seni ben. Neyse biz yakın silahımızı alalım. Buradan bir ilerleyelim bakalım. Burada ne var? Hiçbir şey yok. Şöyle mi çıkacağız? Tamam böyle. Mükemmel bir oyun. Harika. Anlayanlar beğendi. Şöyle gidiyoruz galiba. Ne diyor? Turn off the system diyor. Sistemi mi kapatacağız? Burada bir şey yok. Burada neyimiz var? Tamam ver bana. Full zaten de neyse alalım.
More humans to kill!
Oo, oo bomba geldi.
Smash those!
Ee, ver bana ilgi. Başka var mı üstte? Yok. Bu ne babuş? Amma mı? Grenade. Grenade'in full be. Sağ olasın. Şöyle bir ilerleyelim. Hop. Güm.
Space Marines! It's the Space Marines!
Öfkem hala dolmadı bu arada ya. Hissettiniz mi? Nereye gidiyorsunuz? Ah be, üzüldüm size. Oo, burada bir şeyler var.
Gel. Parçalarım. Ama sen korkaksın. Kanka ne haber? Wow, what the fuck? Güm. Çok iyi.
Once we get through these battlements, we will use the breach caused by the rock to enter the main fortress.
Nereye gidiyorsun? Kim sıkıyor lan bana? Devam. Bunlar kaçıyor herhalde, korkak. Biz şöyle ilerleyelim. Ne oldu lan? Yanıyor. <laughs> Yanıyorsun Fuat abi. Ulan acıdım lan sana. Şaka yaptım. Gel buraya. Gel buraya. Bam. Şu alev aldığında çok mükemmel oluyor ya. Burada ne var? Ver bana ammoyu. Her yerde böyle ammo çıkması çok güzel ya. Silah mermisi bitecek mi diye korkun olmuyor yani. Şöyle bir koşalım bakalım. Burada ne var? Oo, üstümüze üstümüze. Al bakayım. Hop. Öfkem açıldıysa kullanırım. Gel. Gel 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 gel. Korkma oğlum. Bir şey olmayacak be. Öleceksin ya. Allah Allah. Kafana kafana vuracağım illa. Bak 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 bak. Oş. Çok güzel patlamıyor mu ya? Burada ne yapıyor? Bak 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 bak. Ne güzel de kasları var lan. Evet, giriyor muyuz gençler? Amin. Üstüne karşımıza böyle şey çıkıyormuş, zombi tarzına böyle. Üstümüze zıplıyormuş falan. Ammam var ama neyse hadi gel. Koşun gençler koşun, beklemeyin. Yaşlandınız mı lan, bu ne? Savaştayız oğlum.
These cables.
They must be powering orc contraptions across the battlefield.
O elektrikli yerler geldi. Ne var burada? Üstü açık.
Captain, assault support pods were dropped in this area.
Bırak kaptanı be kanka, gel ya. Oo, bu ne? Oo, uçabiliyoruz. Çok güzel. Şimdi Space'le mi? Jump pack. Tamam. Space. Şöyle bir uçalım. Bu ne?
Take to the high ground, Captain. We will deal with the orcs down here.
Oo, tamam, şimdi bekle beni. Ha, burayı açamıyoruz. Ne yapacağız? Burada bir şey var mı? Ha, şuraya çıkmam lazım. Lan buradan aşağı atlayıp açarım kapınızı. Lan açmışsınız zaten. Benim oraya çıkmamı bekliyorlarmış. Neyse beyler koşun hadi. Ben uçabiliyorum. Siz uçamıyorsunuz ama olsun. Ne var kanka burada? Dur, yanlış oldu. Oy canıma bak.
Bak şimdi bak hop. Güm. Hop. Güm bir daha. Neredesin? Hop. Bir daha güm. Bir daha var mı? Gel buraya. Uçamadık. Oğlum canı çok kötü. Kalkana bak. Kim sıkıyor? Aa, füze atıyorlar burada. Güm. Sen öldün, sen de öl. Böyle bir şey vardı. Önceden niye vermediniz lan? Hop. Güm. Ben üsttekileri halledeceğim galiba. Canımı çok götürüyor bu ya. Başka bir şey var mı? Tamam. Başka bir şey var mı? Şu anlık yok gibi. Devam. Ne o? Gel gel, boş ver boş ver gel. Açtım ben kapıyı, gel. Oğlum her şeye böyle savaşmayın lan. Space Marine. Hop güm. Abi çok güzel bu ya. Bak şimdi bak bak hop. Bam. Burada da bir şeyler var. Hop ananın yanlış. Oğlum daha çok uçamıyor mu? Dur dur, yanlış yaptık bir şeyleri. Ha, buradan uçacağız. Dur be kanka, sakin ol be. Ben geldim. Selamünaleyküm. Başka? Başka ölmek isteyen var mı? Yokmuş. Aa, füze atıyor. Bak şimdi hop. Nasıl fikir? Ne haber? Ölmedin mi? Öldürürüz. Aha. Hop. Ay canıma bak. Kalkanım çok beter şu an. Hop. Lan can, canım çok gitti. Canım bir saniye bekle beni. Biraz saklamam lazım birazcık. Heh. Azıcık da olsun. Yakındayken de yapmazsın bunu ya. Hop. Of abi. Çok zevkli. Bak bak bak. Aa, aman. Daha var mı? Ama sen korkaksın. Tamam, devam mı? Canımı götürdüler biraz ama olsun.
Here is the rock of
Nereye çıktım ben?
No room for that gun now, Captain.
Aa, roketi attım lan. Neden roketi attın?
That rock delivered the orcs right into the Dark Fortress.
Ne güzel de eğleniyordum be. Gelin hadi. Tüh ya. Yine kaldık mı yaya? Roket de ne güzeldi ya. Tüh. Koş abi. Şu bak yumruk işaretine doğru gitmeye çalışacağız. Görev veriyor bana. Evet şöyle. Kabloları takip ede ede gidelim. Hop. Lan burada ne var?
Firing sequence.
Ha, beni bekliyorlar. Şuraya bak.